Kurtarma çalışmaları devam ediyor. Diğer yandaysa acı dolu hikayeler gün yüzüne çıkıyor. Son bilgiler için bölgeye döneceğiz. Merve Tokaz bizlerle birlikte. Merve, sendeyiz.
Hakikaten Kaan, kayıp 11 denizcinin, 11 mürettebatın bulunması için çalışmalar devam ederken bir yanda da aileleri, çocukları, eşleri, kardeşlerinin umutlu bekleyişi devam ediyor. Onlar için belki de hayatlarının en acı, en zor bekleyişi. Tabii her seferinde o gemiye bindiler ve seferden sağ salim döndüler. Onları beklediler ama bu kez ilk kez haber alamıyorlar. Onlardan umutlu bir haber almak için bekliyorlar. Şimdi tabii acı ne yazık ki can kaybı var. Mürettebattan birinin ne yazık ki can kaybına ulaşıldı. Diğer bir yandan ailelerinin umutlu bekleyişlerinin devam ettiğini söylemiştik. Tabii o bekleyişe ilişkin aslında yavaş yavaş o aileleriyle son görüşmelerine ilişkin detaylar da ortaya çıkmaya başladı. Onlardan bir tanesi gemide telsiz sorumlusu olarak görev yapan Mustafa Nacar'ın gemi batmadan saniyeler önce batıyoruz, hakkınızı helal edin mesajı ailesine gönderdi bu mesajı. Hemen hatırlatacak olursak pazar günü saatler 10.29'u gösterdiğinde uyduya son sinyalini verdi Kafkametler gemisi ve tam o sinyal verildiği sırada 10.29'da gemi mürettebatında telsiz sorumlusu olarak görev yapan Mustafa Nacar'ın ailesine hakkınızı helal edin, gemi karaya oturdu, batıyoruz mesajını gönderdiği o WhatsApp mesajı da ortaya çıktı. Bunu da ifade etmiş olalım. Aileler oldukça üzgün, acılı. Henüz onlarla herhangi bir temas yoğun bir şekilde kuramıyoruz. Çünkü askeri mendireğin bulunduğu noktadalar. Durmadan çalışmaları resmi ekiplerle birlikte, sahil güvenlik ekipleri, AFAD ekipleri onlarla birlikte çalışmaları yakından takip ediyorlar. Şimdi bir yandan da ben etrafı göstermek istiyorum. Biz Mehmet'le kazanın yaşandığı noktaya biraz daha yakın olabilmek adına bu noktaya geldik. Askeri mendirek hemen geminin son çarptığı nokta ve battığı nokta hemen görmüş olduğunuz ışık sebebiyle görebiliyor muyuz? Tam olarak emin değilim ama hemen Mehmet'in gösterdiği o noktada gemi batarak mendireğe ne yazık ki denizin derinliklerine çakıldı. Tabii son açıklama AFAD Başkanı Okay Memiş'ten geldi. Önemli açıklamalarda bulundu. Geminin konumunun tespit edildiğini söyledi. Geminin konumu tam olarak limanın uç kısmında. Yani bulunduğumuz bu noktaya çok yakın bir lokasyonda olduğunu ifade edebiliriz. Bunu ifade etti. Tabii şöyle bir durum da söz konusuydu. Ne yazık ki hava koşulları sebebiyle, yani bölgede etkili olan fırtına, denizin inanılmaz dalgalı oluşu, işte bu sebeplerle denizden aramalara bir türlü başlanamıyordu. Ancak bugün ilk kez İlk kez bir kez daha altını çiziyorum. Hava koşullarının müsait olmasıyla birlikte dalgıçlarla ve robotlu su altı robotlarıyla arama çalışmalarına başlandığını ifade edelim. Ama şunu da söylemek lazım. Havadan ve karadan çalışmalar devam ediyor. An be an helikopterler iki günden bu yana bu noktada uçuş gerçekleştiriyorlar. Arama kurtarma helikopterleri denizin yüzeyinde o mürettebata ilişkin herhangi bir ize, herhangi bir bulguya rastlayabilmek için. Bir yandan da karadan tespitler gerçekleştiriliyor. Geminin yönü, geminin parçası, herhangi bir noktası söz konusu mu? Bunlar da ekipler tarafından an be an araştırılıyor. Şimdi şu ifade de çok önemli. Özellikle deniz yüzeyi evet durgun ama AFAD Başkanı şöyle bir ifade de kullandı. Deniz çalkantılı olduğu için dipte görüş mesafemiz 25-30 metreye kadar düşüyor. O nedenle dalgıçlarımız zaman zaman zor görüş mesafesi açısından zorluk yaşıyorlar dedi. Özellikle dipteki görüş mesafesinin zaman zaman düşmesi de arama kurtarma ekiplerinin işini birazcık zorlaştırmış oluyor. Tabii şu da çok önemli. Askeri mendirek dedi AFAD Başkanı. Son geminin temas ettiği nokta orası ve özellikle oranın da orada da geminin çarptığını anlara ilişkin izlerin, o kaya parçalarının, parçalanmış kayaların izlerinin hala yoğun bir şekilde mendireğin bulunduğu noktada yer aldığını, kendisinin de orada incelemelerde bulunduğunu, hakikaten o çarpmanın etkisinin de orada gözlemlendiğini ifade etti. Dalgıçlarla aramalar devam ediyor. Gemi dediğimiz gibi hemen limanın uç tarafında tespit ettik. Tahmin ettiğimiz gibi gemi şu anda limanın uç tarafında bulunan kısımda ve bizler de çalışmalarımızı o noktada yoğunlaştırdık dedi. Tabii bu şu anlama gelmiyor. Sadece tek bir lokasyonda değil, olabilecek her noktaya ekipler hızlı bir şekilde araştırmaya ve tespit yapmaya devam ediyorlar. Bunu da ifade etmiş olalım. Çok sayıda personelle çalışmaların devam ettiğini söyleyelim. Bir yanda su altı robotları, bir yanda dalgıçlar, bir yanda havadan çalışmalar, bir yanda da yine karadan çalışmalar devam ediyor. Bunu da ifade etmiş olalım. Tabii şunu da son olarak söylemek istiyorum. Özellikle gemiyi karaya vuran bir gemi daha vardı. O gemiye ilişkin de yakıt 10 ton orada yakıtının olduğuna ilişkin tespit yapıldı. Onu da bir şekilde o yakıtın da denizde herhangi bir kirliliğe yol açmaması için özellikle burada da o yakıtın da boşaltılacağını ifade edelim. Şunu noktalamak istiyorum sözlerimi. 11 mürettebatı aramak için çalışmalar yoğun bir şekilde devam ediyor. Tabii AFAD Başkanı Sayın Okay Memiş de konuya ilişkin önemli açıklamalarda bulundu. Dilerseniz şimdi de o açıklamalara kulak verelim.
Malumlarınız olduğu üzere hafta sonu pazar günü saat 10.30 sıralarında irtibat kesilen Kafkametler adlı yük gemisi bildiğiniz üzere tam da arkada görmüş olduğumuz limanın uçlarında batmıştı. O günden bu saate kadar yapmış olduğumuz çalışmalar neticesinde geminin konumunu tespit ettik. Tahmin ettiğimiz yerde bulduk. Derinliği yaklaşık 25 metre olan limanın uç tarafında. Tam da bizim uzman arkadaşlarımızın tahmin etmiş olduğu bölgede geminin battığını biliyoruz ve orada dalgıçlarımız şu anda arama tarama faaliyetlerini yoğunlaştırmış bulunmaktalar. Geminin konumunu bizim de tahmin etmiş olduğumuz limanın uç tarafında batmış halde tespit ettik. Bildiğiniz üzere 12 mürettebatı vardı. Mürettebatlardan bir mürettebatımızın maalesef cansız bedenine dün itibariyle ulaşmıştık. 11 mürettebatımızın arama, tarama ve kurtarma çalışmalarına da devam ediyoruz.